Yeni yıl zamlarla geldi. Elektrik, doğalgaz, köprüler ve akaryakıt yeni yılla birlikte doğalgaza %25, elektriğe ise %50 zam geldi. Elektrikte 150 kWh'in üzerindeki kullanımlarda ise %125 zamlandı. Ayrıca Boğaz Köprüleri ve Avrasya Tüneli geçiş ücretleri de arttı. 2022 için belirlenen elektrik tarifeleri, resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Elektrik tüketimi 150 kWh altındaki tarifelere %50, 150 kWh'in üzerindeki tarifelere ise %125 zam geldi. 1 Ocak'tan itibaren mesken aboneleri için aylık 150 kWh kadar olan tüketim miktarları için nihai fiyat kWh başına 1 lira 37 kuruş, aylık tüketimi 150 kWh üzeri olan mesken aboneleri için ise kWh başına 2 lira 6 kuruş uygulanacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan EPDK yapılan açıklamada, kademeli tarifenin dar gelirli vatandaşları korumayı, enerji kullanımında tasarruf ve verimliliği artırmayı hedeflediği bildirildi. Doğalgazda ise Ocak ayı için mesken tarifesine %25, sanayi aboneleri için geçerli tarifeye %50 ve elektrik üretim amaçlı tarifeye %15 zam yapıldı. Buna göre, BOTAŞ konut tüketicileri için gaz dağıtım şirketlerine Ocak'ta uygulayacağı satış fiyatı 1000 metreküp doğalgaz için 1860 lira oldu. Ocak'ta yıllık tüketimi 300 bin metreküpün üzerinde olan sanayi abonelerinin tarifesinde, 1000 metreküp gazın fiyatı 6300 liraya, elektrik üretim amaçlı tarifede de %15 artışla 5520 liraya çıktı. Köprü geçişleri de arttı. Boğaz köprülerinin geçiş ücretlerine zammın yanı sıra çift yönlü tarife uygulaması getirildi. Anadolu yakasına geçişte otomobiller için alınan 13,25 liralık ücret tek yön 8,25 lira olarak belirlendi. Bundan böyle Avrupa yakasına geçiş için de ücret alınacak. Avrasya Tüneli geçiş ücreti de otomobiller için 46 liradan 53 liraya yükseltildi. Akaryakıta da zam. Yeni yılda zam gelen bir kalemde akaryakıt fiyatları oldu. Benzinin litre fiyatına bugünden itibaren geçerli olmak üzere 61 kuruş, motorinin litre fiyatına 1 lira 29 kuruş ve LPG'nin litre fiyatına 78 kuruş zam geldi. Güncel haberlerden haberdar olmak için sadece abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayınız.